Merhaba dostlar, Stoa Sohbetleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün biraz içimizi dökeceğiz, biraz dertleşeceğiz. Konumuz hepimizin hayatında bir şekilde yer etmiş, belki de şu an canımızı yakan bir konu. Toksik ilişkiler. Şimdi toksik ilişki deyince aklımıza hemen romantik ilişkiler geliyor olabilir ama durun bir dakika. Bu zehir hayatımızın her alanında karşımıza çıkabilir. Aile içinde, arkadaş çevresinde, iş yerinde. Nerede olursa olsun bir ilişki size kendinizi kötü hissettiriyorsa, enerjinizi sömürüp sizi aşağı çekiyorsa orada bir sorun var demektir. Belki de şu an tam da böyle bir ilişkinin ortasındasınız. Belki de karşı tarafın her dediğini yapıyorsunuz, kendi isteklerinizi sürekli bastırıyorsunuz. Belki sürekli eleştiriliyorsunuz, yetersiz hissettiriliyorsunuz. Belki de manipüle ediliyorsunuz. Neyin doğru, neyin yanlış olduğunu ayırt edemez hale geldiniz. Belki de duygusal olarak istismar ediliyorsunuz, korku ve endişe içinde yaşıyorsunuz. Ve belki de tüm bunların farkında olmanıza rağmen o ilişkiden bir türlü kopamıyorsunuz. İnanın bana, yalnız değilsiniz. Birçoğumuz hayatımızın bir döneminde bu tür ilişkilerle sınanıyoruz. Peki neden? Neden kendimize bunu yapıyoruz? Neden bile bile bu zehrin içinde kalmaya devam ediyoruz? Çoğu zaman korkularımız yüzünden yalnız kalma korkusu, sevilmeme korkusu, başarısız olma korkusu. Bu korkular bizi o kadar esir alıyor ki, sağlıksız bir ilişkinin içinde kalmayı, mutsuz ama güvende hissetmeyi tercih ediyoruz. Bir de alışkanlıklar var tabii. O kadar alışıyoruz ki o kişiye, o ilişkiye, o ilişki dinamiğine onsuz yapamayacağımızı düşünüyoruz. Bir diğer önemli etken ise düşük özgüven. Kendimizi değersiz hissettiğimizde başkalarının bize kötü davranmasına izin verme ihtimalimiz artıyor. Sanki daha iyisini hak etmiyormuşuz gibi. İşte tam da bu noktada bize binlerce yıl öncesinden seslenen bir dostumuz var. Stoacılık. Stoacı filozoflar, zorluklar karşısında nasıl güçlü durabileceğimizi, iç huzurumuzu nasıl koruyabileceğimizi ve gerçek özgürlüğün ne olduğunu anlatan muhteşem bir miras bıraktılar bize. Şimdi diyeceksiniz ki, Stoacılık da ne alaka? Benim ilişki sorunlarıma nasıl çözüm olacak? Çok güzel bir soru. Stoacılık bize her şeyden önce şunu söylüyor. Kontrol edebileceğin şeyler var, kontrol edemeyeceğin şeyler var. Başkalarının davranışlarını, düşüncelerini, duygularını kontrol edemezsin. Onları değiştiremezsin. Ama kendi düşüncelerini, kendi duygularını, kendi tepkilerini kontrol edebilirsin. İşte bu çok önemli bir farkındalık. Bir ilişkide karşı tarafın ne yaptığına değil, senin ne yaptığına odaklanmalısın. Onun davranışlarına nasıl tepki verdiğine, onun sözlerinin seni ne kadar etkilediğine.
Mesela partneriniz size sürekli bağırıp çağırıyor diyelim. Bunu kontrol edemezsiniz. Ama ona aynı şekilde bağırmak yerine sakin kalıp şu an bana bağırman beni incitiyor ve bu şekilde iletişim kurmak istemiyorum diyebilirsiniz. Ya da arkadaşınız sürekli sizi eleştiriyor. Bunu kontrol edemezsiniz. Ama onun her dediğini kabul etmek yerine kendi değerinizi bilip senin fikrine saygı duyuyorum ama ben böyle düşünüyorum diyebilirsiniz. Stoacılar erdemli bir yaşam sürmemiz gerektiğini söylerler. Dürüstlük, adalet, cesaret, bilgelik. Bunlar sadece bireysel olarak değil, ilişkilerimizde de uygulamamız gereken değerlerdir. Bir ilişkide bu değerler yoksa o ilişkiyi sorgulamamız gerekir. Peki ya sınırlar? İşte toksik ilişkilerden kurtulmanın en önemli adımlarından biri sınır koymak. Kendi kişisel alanınızı, duygusal sınırlarınızı net bir şekilde belirlemek ve korumak. Hayır demeyi öğrenmek. Sizi rahatsız eden davranışlara, sözlere, durumlara net bir şekilde hayır bu bana uymuyor diyebilmek. Bu kolay mı? Değil. Özellikle de karşınızdaki kişi sınırlarınızı ihlal etmeye alışkınsa, belki sizi suçlayacak, belki manipüle edecek, belki de size öfkelenecek. Ama unutmayın, sınır koymak bencillik değildir. Kendinize saygı duymaktır. Kendi değerinizi bilmektir. Ve sağlıklı ilişkilerin temelidir. Stoacılık, duygularımızı yok saymamızı söylemez. Tam tersine duygularımızın farkında olmamızı ve onları akıl süzgecinden geçirmemizi öğütler. Öfkelendiğimizde, üzüldüğümüzde, korktuğumuzda bu duyguların nereden geldiğini anlamaya çalışmak ve onlara kapılıp gitmek yerine mantıklı bir şekilde hareket etmek. Toksik bir ilişkiden kurtulmak, zaman ve çaba gerektiren bir süreçtir. Kendinize karşı sabırlı olun. Kolay olmayacağını bilin ama imkansız da olmadığını unutmayın. Gerekirse bir uzmandan, terapistten yardım alın. Sizi destekleyecek, size yol gösterecek bir profesyonel bu süreci daha kolay atlatmanıza yardımcı olabilir. Ve en önemlisi, kendinize inanın. Siz değerlisiniz. Siz mutlu olmayı, sevilmeyi, saygı görmeyi hak ediyorsunuz. Bunu asla unutmayın. Stoacı felsefe, bize dışarıda ne olursa olsun içimizde bir huzur ve özgürlük kalesi inşa edebileceğimizi öğretir. Bu kaleyi inşa etmek için çaba gösterin. Kendi değerinizi bilin, sınırlarınızı koruyun, erdemli bir yaşam sürmeye çalışın. İşte o zaman toksik ilişkilerin zehrinden arınmış, özgür ve mutlu bir hayatın kapılarını aralayacaksınız. Bugünlük bu kadar dostlar. Umarım bu sohbetimiz size biraz olsun ışık tutabilmiştir. Unutmayın, yalnız değilsiniz ve her zaman bir çıkış yolu vardır. Bir sonraki buluşmamıza kadar sevgiyle kalın. Bu videoyu beğenin, kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olun ve Stoacı bilgeliğin ışığında yürümeye devam edin. Yorumlarınızı, düşüncelerinizi ve sorularınızı mutlaka bekliyorum. Görüşmek dileğiyle dostlarım.